Efendim merhabalar. Bugün inşallah size yeni bir ürünümüzün tanıtımını yapacağız. Cihazımız bizim, isterseniz hatta şöyle birlikte açalım. Hem açalım hem tanıtımını yapalım. Cihazımız bizim 60 Watt özelliğine sahip bir amfidir. Şöyle telsiz mikrofonumuz var gördüğünüz gibi. Hem konuşayım hem bu arada size cihazın tanıtımını yapayım. Şöyle cihazımızı da şuradan çıkartalım. Gördüğünüz gibi kutusundan çıkartıyoruz. Şöyle şunu yere koyalım. Evet, Dynamic Sound markalı cihaz oldukça iyi bir sese sahiptir. Piyasada buna benzer ürünler vardır ama özellikle imamlarımızın, hocalarımızın kullandığı cenazelerde, mevlidlerde falan zaman zaman kullanıyorlar. Fakat bu özellikteki bir cihaz daha önce ben hiçbir imamda görmedim. Çünkü gerçekten piyasaya yeni geldi diyebilirim bu ürün. Oldukça fazla özelliğe sahip bir üründür. Cihazımızı açarak isterseniz başlayabiliriz. Şöyle cihazımızı açtık. Yaklaşık 8 saate kadar şarjı gidebiliyor bu cihazların. Bazen 8 saati de aşabiliyor. Burada kırmızı gördüğünüz gibi ışıklar var. Her taraf kırmızı olduğu zaman aletin artık şarjı bitmiştir. Şarja takılma vakti gelmiştir. Cihazımızı şöyle ters çeviriyoruz ve hemen arkasında şöyle takalım şarjımızı da. Şuraya taktığımız zaman, bunu da prize taktığımız zaman cihazımız şarj olmaya başlamıştır. Dediğim gibi seyyardır. Hiçbir kablo bağlantısı olmaksızın cihazımızı çok rahat bir şekilde istediğimiz yerde kullanabiliriz bunu. Özellikle mevlidlerde oldukça başarılı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü kullandık biz daha önceden. Şöyle mikrofonumuzu açalım. Seslerimizi de fazla açmayalım. Çünkü mikrofon şu an yakın olduğundan dolayı ötme yapabilir. Evet, şu an bir deneme yapalım. Ses, A, ses deneme, ses kontrol, cihaz kontrol, ses. Evet. Şu an ekomuz çok fazla. Ekomuzu istersek şuradan arkadan, hatta göstereyim de ben size. Şuradan ekomuzu çok rahat bir şekilde kısabiliyoruz. Ses, A. Evet, gördüğünüz gibi şu an seste yankı yok. İstersek yankı yapabiliriz, açabiliriz sesimizi. Onun altında treble özelliği vardır. Yani tiz özelliği vardır. Onun altında da bas özelliği vardır. Bu mevlid okuyan ya da işte bir şekilde mikrofonu kullanan kişilerin ses tonuna göre değişir. Eğer bas bir tona sahiplerse tizini biraz açarlar. Tiz bir tona sahiplerse tizini kısıp basını biraz açabilirler. Böyle bir özelliği vardır. Aynı zamanda en güzel özelliklerinden bir tanesi, şahsen benim de çok hoşuma giden bir özellik. Telefonumuzu alıyoruz. Ha, tamam, mikrofonu bırakayım. Evet, Bluetooth'umuzu açtık ve buradan şu anda bağlandık. Gördüğünüz gibi hiçbir kablo bağlantısı olmaksızın çok rahat bir şekilde, şimdi ben birazdan müzik açacağım ve buradan istediğiniz şekilde, evet, böyle güzel bir özelliği vardır. Ses şu anda yavaş yavaş açıyorum. Önce telefondan açtım, sonra da buradan açıyorum sesi. Evet, oldukça iyi kaliteli bir sese sahip.
Hatta şöyle ben biraz gezebilirim de burada. Gördüğünüz gibi hiçbir çekim sorunu, hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Evet. Yani ses kalitesi gerçekten mükemmel. 60 watt'ı direkt duyabiliyorsunuz. Yani böyle bir özelliği var. Aynı zamanda bunun şöyle güzel bir özelliği daha var. Sanırım kumanda özelliği var. Kumanda ile birlikte çok rahat bir şekilde biz bunu yani yanında bile, cihazın yanında bile durmamıza gerek yok. Evet, cihazın yanında bile durmamıza gerek yok. Kumanda özelliğiyle sesini açıp kapatabiliyoruz. Bununla müdahale edebiliyoruz. Çünkü bazen hocalar mesela okurken fazla ötme olmasın diye, çünkü çok kalabalık bir ortam, sesini de açmak zorunda. Çünkü sesini fazla açtığınız zaman eğer cihaz da yanınızdaysa o zaman ötme problemi yaşayabilirsiniz. O yüzden genelde anfiyi biraz daha hocadan uzak bir yere koyuyorlar ve o şekilde okuma yapılabiliyor. Böyle güzel bir özelliği vardır. Bir de şöyle şunu da bahsetmek istiyorum. Şurada ekstra hoparlör bağlantı yerimiz var. Ekstra hoparlör bağlayabiliyoruz. Bilgisayara bağlayabiliyoruz. Toz kabloları vardır. Toz kablolarıyla çok rahat bir şekilde bilgisayar bağlantısını yapabiliyoruz. Bir de çok güzel bir özelliği var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Özellikle şiir okurken ne bileyim yani sadece mevlüt olarak düşünmemek gerekiyor bunu. Seminerlerde, kokteyllerde, toplantılarda da oldukça iyi bir sese sahip bir cihaz. Ve dolayısıyla bazen işte bir seminer oldu veya ne bileyim işte bir gösteri oldu mesela. Şu cihazı şu şekilde yaptığımız zaman on tuşuna getirdiğimiz zaman mesela diyelim buradan bir fon müziği geliyor. Evet. Fon müziği geliyor ve ben mikrofonla mesela şu anda konuştuğum zaman farkındaysanız sesi birazcık düşürüyor. Evet. S, A, ses deneme, ses kontrol, S, A, A, ses deneme, ses kontrol. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir özelliği var. Onun dışında yine güzel özelliklerinden bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Burada ekstra mikrofon bağlantısı yapabiliyoruz. Kablolu mikrofon bağlantısı yapabiliyoruz ve aynı zamanda enstrüman bağlantısı da yapabiliyoruz. Mesela evde diyelim işte çocuğumuzun enstrümanı var, bağlaması var, gitarı var, orgu var. Onu bir jack kablosuyla buraya taktığımızda, diğer ucunda enstrümana taktığımızda çok kaliteli, çok güzel bir ses alabiliyoruz. Yani herhangi bir amfiye ihtiyaç duymuyoruz. Elektro gitar olsun, normal klasik gitar olsun, bağlamalar olsun, orglar olsun, hepsi için kullanılabilir. Zaten burada belirtmiş, onu yazıyor. Şunu da söyleyeyim. Tabii ki telsiz mikrofon oldukça kaliteli, güzel bir ses veriyor. Fakat şunu da unutmamak gerekir ki en iyi telsiz mikrofonlar dahi kablolu mikrofonlar kadar performansı iyi değildir. Dolayısıyla bence bana soracak olursanız ekstra bir tane güzel böyle orta kalite bir kablolu mikrofon da alınıp ekstra olarak buradan bağlantısını yaptığım zaman çok daha iyi bir ses alma durumumuz da var. Onu da belirtmek istiyorum. Ama telsiz sesi de gerçekten mükemmel diyebilirim yani. Veya ekstra mesela vokal olacak. Bazen zaman zaman işte mevlidlerde veya farklı organizasyonlarda Hocalarımız vokal yapmak isteyebilirler. Vokal yapmak istedikleri zaman da iki tane mikrofon çok rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Bir tane telsiz, bir tane de buraya ekstra mikrofon bağlantısı yaptığımız zaman çok rahat bir şekilde iki mikrofon açık bir şekilde cihazımız kullanılabilir. Aynı zamanda şuradaki düğmelerden biraz bahsetmek istiyorum. Şurada USB özelliğimiz vardır. USB taktığımız zaman çok rahat bir şekilde buradan müzik vesaire şeyler dinleyebiliyoruz. Evet, şöyle USB'mizi taktığımızda şurada play tuşu var. Play tuşuna bastığımız zaman dinleyebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle içindeki müzikleri veya herhangi bir şekilde istifade edebiliyoruz. Evet, çıkartıyoruz. Burada SD kart girişi var aynı zamanda. Şurada SD kart girişi var. Bundan da faydalanabiliyoruz. Böyle güzel özelliğe sahip. Bu cihazın aynı zamanda askı aparatı vardır. Bazen elimizde mesela hareket ettiğimiz zaman, yorulduğumuz zaman sırtımıza çok rahat bir şekilde kolumuza takabiliyoruz. Oldukça kullanışlı bir askı aparatımız var gördüğünüz gibi. Evet, cihazımızın 4.8 kilogram ağırlığı var gördüğünüz gibi. Çok ağır değil. Yani taşınabilir bence. Cihaz, yani şöyle söyleyeyim, ben bu cihazı sadece şu anda tanıtımını yapmıyorum. Ben bu cihazı bizzat kullanan biri olarak anlatıyorum. Cihaz gerçekten çok iyi bir sese sahip. Çünkü bunun eş değerinde olan diğer cihazlarla karşılaştırdığımızda arada gerçekten çok ciddi bir ses kalitesi farkını görüyorum. Kendim aynı zamanda müzik dersleri verdiğim için, yani müzik kulağı olduğu için bu cihaza gerçekten yani diğer cihazlarla eşleştirdiğimde aradaki kalite farkını ben kendim çok iyi anlayabiliyorum. Aynı zamanda Türkiye'nin en iyi mevlitanları da tanıdığım bazı arkadaşlarımız da, hocalarımız var. Onlar da bu cihazı kullandılar. Oldukça beğendiler. Oldukça kaliteli, güzel bir cihaz. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.